Şöyle siz bir bakın. on birinci soruda kaldık diye hatırlıyorum. Soru yarım kalmıştı. Bunu da tekrar büyüteyim. Şu soru. Bunu çözerken zamanımız dolmuştu herhalde. Öyle hatırlıyorum ben ama bir bakın siz de notlarınıza. O Gazi günaydın. Arda günaydın. Burada mı kalmıştık Arda? Tamam. Buradan devam ediyorum. Ekranı büyütüyorum. Arada kontrol edeceğim tekrar. Anlayıp anlamayan var mı diye. Mikrofonu olan varsa da beni durdursun, tamam mı? Anlaşılmayan bir yer olursa. Şimdi ne yapıyorduk önce? Mutlak değerin içine sıfır yapan değerlere bakıyorduk. X eşittir iki. Burada da x eşittir dört. Hemen ne yapacağız? Tablo çizeceğiz. Şöyle. iki, iki, dört için. Şimdi dörtten büyük bir değer verdiğimde beş versem şuraya. İçi pozitif mi? Yani kendisi gibi çıkacak mı? Şöyle. Birinci mutlak değer için. dörtten büyük bir değer verdiğimde yine beş gibi bir değer verdiğimde burası da pozitif çıkacak mı? Yani kendisi gibi çıkacak. Şöyle bakalım burayı. Artı x eksi dört. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? iki x eksi altı geldi. Şimdi iki ile dört arasını inceleyelim. üç verelim. Şuraya üç verdiğimizde yine aynı kendisi gibi çıkacak mı? İçi pozitif çünkü. X eksi iki olarak çıktı. Şuraya baktığımda üç verirsem <coughs> negatif bak. üç verirsem eksi bir olur. Eksi bir çıkamayacağı için pozitif çıkması için eksiyle çarpıp çıkaracağım bu kısmı da. Eksi x artı dört. Eksi x artı x birbirini götürdü. Eksi iki artı dörtten iki kaldı. Şimdi bir de ikiden küçük yerler için inceleyelim. bir verelim mesela. Buraya bir verdiğimizde içi negatif oluyor mu? E, pozitif çıkması için ne yapacağım? Şuraya yazayım. Eksiyle çarpıp çıkaracağım. Artı iki. Buraya bir verdiğimde ne oluyor?
Eksi üç geliyor. Dışarıya pozitif çıkması için bunu da eksiyle çarpıp çıkaracağım. Buradan da eksi x artı altı geldi. Pardon, eksi iki x artı altı geldi. Şimdi buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Herkes geldi mi? Emre geldi. Devrim geldi. Tamam, devam ediyorum. Şimdi ne yapacağım? Şöyle yazalım. Bakın şimdi. E, altı eksi, şunu düzenleyip yazıyorum. altı eksi iki x. Ortadaki iki. Sonra da iki x eksi altı var. Şimdi altı eksi iki x nerede tanımlı? ikiden küçük kısmı için. Yani x küçüktür iki için tanımlı. Tamam mı? iki nerede tanımlı? iki ve dört aralığında tanımlı. Neden? iki yazdığımızda da pozitif geliyor. dört yazdığımızda da pozitif geliyor. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. O yüzden ikisinde dahilliğimiz var. iki küçük eşit x küçük eşit dört. iki x eksi altı da dörtten büyük kısım için arkadaşlar. X büyüktür dört için. Bakın parçalı fonksiyona çevirdim mutlak değer fonksiyonunu. Şimdi grafiğini çizebilirim. Şöyle yapalım. Düzenli olsun. Evet. Önce altı eksi iki x'in grafiğini çizelim. Şuradan kırmızıyı alayım. Şunun için yazıyorum arkadaşlar. X yerine sıfır verirsem, şurada x yerine sıfır verirsem y'sine gelecek? altı gelmez mi? Sonra y yerine, yani bu eşittir y değil mi aslında? Buna sıfır verirsem x ne gelecek? üç gelecek. üçe sıfır gelecek. Şimdi bunun grafiğini çiziyorum önce. sıfıra altı noktası. Şurası altı. Sonra üçe sıfır noktası. Şurası da üçe sıfır noktası. Tamam mı? Şuradan çizgimizi alalım tekrar. Şöyle bir doğru olacak bakın. Tamam mı? Devam ediyorum.
Şuradan kalemi alalım. Şimdi y eşittir şu y eşittir iki doğrusu değil mi? Y eşittir iki doğrusu da şöyle bir şey olmayacak mı? Y eşittir iki doğrusu. Y eksenini ikide kesiyor. Yani şu nokta iki noktası. Tamam mı? Sonra sonuncunun grafiğini çizelim. Yine buna y eşittir iki x eksi altı dersem, önce x yerine sıfır verirsem, x yerine sıfır verdim. Bakın y'si eksi altı geldi. Şuraya sıfır verirsem x'i üç geldi. üçe sıfır. Şimdi çizgimizi alalım. Nereden geçecek? sıfıra altı, pardon sıfıra eksi altı. Şurası eksi altı diyelim. Şurası üç zaten. Şuradan geçecek. Şöyle. Az diyelim. Şurası eksi altı noktası. Şimdi nereleri dahil etmemizi istiyor ona bakalım. Şuradan kalemimizi rengini değiştirelim. Siyahı alalım. İlk çizdiğimiz grafik şu değil miydi? Şu. İlk çizdiğimiz şuydu. ikiden küçük kısmı istiyor. Şimdi önce şunu bulmamız lazım arkadaşlar. Şu kesiştikleri noktaları bulmamız lazım. Bakın. O noktayı bulmam için y eşittir iki doğrusuyla şu çizdiğim doğrunun ortak noktası ya burası. Yani şu çizdiğim doğrunun adı ne? altı eksi iki x. Bununla y eşittir iki ortak çözüm yapmam gerekiyor. Yani bunu ikiye eşitlemem gerekiyor. Y iki olduğu için. Eşitlersem bakın şuradan. altı eksi iki x. ikiye eşitledim. dört eşittir iki x. X eşittir iki. Yani ikisinin ortak noktası bakın şurası iki geldi. Şimdi şuraya bakıyorum. Bir de şurada ortak nokta var. Şu doğru denklemi neydi? iki x eksi altı idi. Burası iki x eksi altı idi. Yine y eşittir iki doğrusuyla kesişiyor mu? Yani bunu neye eşitleyeceğim tekrar? ikiye eşitleyeceğim. iki x buradan sekiz. X ne gelecek? dört gelecek. Kesiştikleri noktayı yine buldum. dört olduğunu. Şimdi inceliyorum. ikiden küçük kısmı istiyor. Şu grafikte. ikiden küçük kısmı bakın. Şurayı istiyor. ikiye kadar geldim. Şimdi ikincide de y eşittir iki doğrusunu istiyor. iki ile ne arası? dört arası bakın. iki ile dört arası. O zaman şurayı istiyor. Sonra dörtten büyük kısmı için de şu doğrunun grafiğini istiyor. dörtten büyük kısmı için de şurayı alıyorum. Tamam mı? Şöyle geliyor. İstediği grafik bu aslında. Evet, biraz karıştı. Ama yavaş yavaş anlattım. Anladığınızı düşünüyorum. Var mı sıkıntı?
Yoksa geçiyorum. Tamam, geçelim. Bir sonraki soruya bakalım. Ha, bu da çizdiğimiz grafiğe benziyor. Bu size ödev kalsın. Bir sonraki soruya bakalım biz. Heh, bunu çözelim şimdi de. Şimdi ne yapacağız? Kritik noktam neydi? Mutlak değerin içini sıfır yapan değer. Mutlak değerin içi x'ti. Bunu sıfır yapan değer sıfır zaten. Doğru mu? Yine tablo çizelim. Kritik noktam sıfır. Şurası eksi sonsuz. Şurası da artı sonsuz. Tamam mı? Mesela sıfırdan büyük bir değer alırsam buraya bir alırsam bir mutlak değer dışına nasıl çıkar? bir diye çıkar. Paydada da bir var. Yani x bölü x'ten bir geliyor. Sıfırdan büyük değer için. Sıfırdan küçük eksi bir verirsem şurayı silelim. Eksi bir verirsem bakın mutlak değerin içine. Mutlak değer dışarı eksi çıkamayacağı için x dışarıya nasıl çıkacak? Eksi x olarak çıkacak. Yazalım. Eksi x bölü x. Buradan da sonucum ne gelecek? Eksi bir gelecektir. Tamam mı? Şimdi bu bulduklarım ne? Y eşittir eksi bir, y eşittir bir. Bu bulduğum sonuçlar. Fx fonksiyonuna y diyorduk ya. Grafik çizeceğim. O yüzden y diye belirttim. Şimdi grafiği çizelim. Hı. Y eşittir bir doğrusu. Pardon, y eşittir eksi bir doğrusu. Şuradan geçecek mi şöyle? Ama kritik noktam neydi? Bakın sıfır. Y eşittir eksi bir doğrusu. Şunu da yazalım. Sıfırdan küçük kısım için istiyor mu? Şurayı silelim. Bakın eksi bir sıfırdan küçük kısım için, kısım için. Yani şuranın sol tarafında kalacak eksi bir. Şöyle yapalım o zaman. Şuraya kadar geliyorum. Sıfıra kadar. Sıfırda dahillik var mı? Yok. Çünkü sıfır kritik noktam zaten. Bir sıfırın küçük tarafını inceleyeceğim. Bir sıfırın büyük tarafını inceleyeceğim. Dahillik olamaz. Tamam mı? Sıfır e, kritik noktam olduğu için. Şimdi y eşittir bir doğrusu normalde şöyle çizmem gerekiyor. Şurası eksi bir. Şurada da bir olacak. Normalde böyle uzatıp gitmem gerekiyor ama bir nerede tanımlı? Sıfırdan büyük kısım için. O yüzden sıfırdan sağ tarafını çiziyorum. Burada da dahillik yok. Tamam mı arkadaşlar? Hangisinde var? Eksi bir, bir. B şıkkında var sanırım. Cevabımız B. Anlaşılmayan bir yer var mı? Evet, anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar?
Geçiyorum o zaman. Devam edelim. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için fx'in sıfırdan küçük olduğu, fx'in sıfırdan büyük olduğu eşitsizliklerin çözüm kümelerini bulunuz diyor. Fx'in sıfırdan küçük olduğu yere bakalım şimdi. Fx'in sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani x'in <coughs> sıfırdan küçük olduğu yerlere bakacağım. Şimdi eksi sonsuzdan geliyor mu bakın? dörde kadar geliyor mu? Yazdım. Eksi sonsuzdan eksi dörde kadar geldi. Bakın sonra pozitif tarafa geçiyor. Grafiğin üstüne geçiyor. Burayı alamıyorum. Burası pozitif tarafı. Yani fx'in sıfırdan büyük olduğu taraf. Sonra geldim ikide. Bakın yine eksi tarafta. ikiden altıya kadar yine eksi tarafta. Yani birleşim diyorum. iki ile altı aralığında fx fonksiyonu sıfırdan küçük. Tamam mı? Şimdi bir de sıfırdan büyük kısmına bakalım. Rengimizi değiştirelim. Sıfırdan büyük kısmı bakın dörtten başlıyor. Pardon, eksi dörtten başlıyor. Nereye kadar geliyor? ikiye kadar geliyor. Eksi dörtten ikiye kadar geliyor. Sonra grafiğin altına iniyor. Negatif değerlere iniyor. altıdan sonra yine pozitif değerlere gidiyor. Yani birleşim altıdan nereye kadar gidiyor? Bakın böyle devam edecek bu grafik. altıdan sonsuza kadar devam ediyor. Tamam mı? Bir de şunu yazalım. Hiç sormamış ama fx'in sıfır olduğu yerlere bakalım. Bunu yorumlayabilirsiniz bence. Fx nereler, nerelerde sıfır? Yani y'si sıfır olan x'i bir değer var. X değerleri var. Ama y değerleri yok. Sıfır. Hangi noktalar bunlar? Arda, Devrim, Gazi. Bunu bir önceki dersimizde anlatmıştım. Hatta dershanedeyken bile konuşmuştuk. Arda sende de mi cevap yok? Kürşat, Emre Oğuz. Emre sen bari söyle.
Güvenemedin. Diğer Emre sen de yaz. Arkadaşlar şöyle şuraya bir şey çizeyim bakın. Şu nokta mesela üç noktasıysa bunu nasıl belirtiyorduk? X'i üç, Y'si yok bakın. üçe sıfır noktası. Bakın eksi dört var. Y noktası var mı? Bakın Y'ye karşılık gelen bir değeri var mı? Yok. Eksi dört. Bakın iki. X eksenini kestiği noktalar. Fx'in sıfır olduğu değerler. iki ve bir de ne var? altı var. Hatırladık mı şimdi? Hatırladın mı Devrim, Emre, Gazi? Doğru söylüyorsunuz değil mi? Geçiyorum o zaman. on beşinci örneğe geçiyorum. Matematik vize sınavım var derken açık öğretim mi Gazi? Gazi on beşinci örneğe devam ediyorum. Şimdi yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için, yani fx'in grafiği verilmiş. Fx'in değerlerine göre gx fonksiyonunu yorumlayacağız şimdi. Yani gx fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz bakın. Şimdi fx'in pozitif olduğu yerlere bakalım önce. Fx pozitifse, yani üç, beş gibi bir sayıysa mutlak değer dışında kendisi gibi çıkar mı? Bakın gx fonksiyonu fx artı fx bölü iki. iki fx bölü ikiden ne gelecek cevabımız? Fx. Peki şunu yazalım bir de. Fx nerelerde pozitif değer alıyor? Onları yazalım. Bakın. Eksi üçten üçe kadar. Eksi üçten üçe kadar. Birleşim. Bakın grafik devam etmiyor. Burada bitmiş. beşten altıya kadar.
Tamam mı? Şimdi aynı şekilde bir de negatif olduğu aralıklara bakalım. Fx'in negatif olduğu taraflara bakalım. Fx negatifse eksi bir gibi bir sayıysa mutlak değer içinde eksi bir dışarıya artı çıkması için önüne eksi alıyordu. Aynı şekilde gx fonksiyonunu da yazalım bakın. Fx, şimdi şu fx önüne eksi alıp çıkacak ya. Eksi fx oldu. Bölü iki. E, yukarısı zaten sıfır oldu. Bunu tartışmaya bile gerek yok yani. Paydaya gerek yok. Şimdi fx'in negatif olduğu aralıklara bakalım şimdi. Bakın eksi dörtten geliyor. Nereye kadar? Eksi üçe kadar. Eksi dörtten eksi üçe kadar geliyor. Birleşim. Sonra üçten üçten beşe kadar geliyor. üçten beşe kadar geliyor. Tamam mı? Şimdi fx'in sıfır olduğu yerleri yazmama gerek var mı artık? Eksi üç, üç, beş. X eksenini kestiği noktalar bakın. Eksi üç, üç, eksi üç ve beş. Tamam mı? Şimdi grafiği çizmek istersek. Şöyle. Eksi üç ile üç aralığında değerler alıyor mu? Şuradan dolayı. Eksi üç ile üç aralığında. Bakın. Şuraya eksi üç diyelim. Şuraya da üç diyelim. Grafiğim bu şekildeydi zaten. Eksi üç ile üç aralığında bu değeri alıyor. Şurada. Tamam mı? Devam edelim. üç ile beş aralığında ne oluyor? Negatif değerler alıyor ama mutlak değer negatif olamayacağı için üç ile beş arasında normalde şu aşağıda devam ediyordu ya, mutlak değerin grafiği negatif olamaz arkadaşlar. Yani x ekseninin altına düşemez. O yüzden orayı alamıyorum. Orayı sildim. Tamam mı? beş noktasını yazdım. Sonra pozitif olduğu yer neresiydi? beş ile altı arasıydı. Şöyle şurayı da uzatalım. Nokta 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 altı. altıda bitecek bu grafik. Tamam mı? Mutlak değer fonksiyonun grafiği şu x ekseninin altına düşemez. Sadece üst tarafına düşecek. Neden? Mutlak değer dışarıya sıfır çıkamayacağı için. Tamam mı? Bak fx e, sıfırdan küçükken zaten sonucun sıfır geldi. Yani x ekseninin altına düşemedi. Tamam mı? Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Devam ediyorum o zaman.
Şimdi bu grafiğe bakalım. Aşağıda bir grafiği verilen fx fonksiyonu için eksi beş ile artı beş aralığında mutlak fx eksi iki eşittir bir eşitliğini sağlayan kaç tane x değeri vardır? <coughs> Şimdi şu en dıştaki mutlak değerden kurtulmam için içini bir bire bir de eksi bire eşitlemem gerekmiyor mu? Şöyle yazalım. Fx eksi iki bire eşit fx eksi iki, pardon şurayı silelim. Şurada mutlak değer var. Bir de eksi bire eşit. Önce bunu inceleyelim. Mutlak fx. Eksi ikiyi karşıya atarsam üç geldi mi? Buradan mutlak fx ne gelecek? Ona bakalım. Karşıya attım. bir geldi bakın. Şimdi fx mutlaktan çıkması için bir üçe eşit olacak. Fx bir de eksi üçe eşit olacak. Aynı şekilde fx burada mutlaktan kurtulması için bir bire eşit olacak. Fx aynı şekilde eksi bire eşit olacak. Tamam mı? Devam edelim şimdi. Fx'in yani şuraya x değerine bir sayı verdiğinde sonuç üç geliyorsa bakın x'ten bir değer alınca sonuç üç geliyorsa nerede geliyor? Yani şuradan x ne gelir? beş geliyor bakın. X'e beş verince şuradan y değeri üç geliyor bakın. Aynı şekilde x'e ne verirsek sonuç eksi üç gelir. Bir de ona bakalım. Eksi beşe bakın bakın şuradan. X'e eksi beş verdiğimde sonuç bakın ne geliyor? üç geliyor. O yüzden şuradan da x eksi beş. İki tane buldum şuradan. Bakın iki tane x değeri buldum. Bitti mi işim bitmedi. Daha şurası var. Fx eşittir bir. Yani bu ne demek aslında? Y eşittir bir doğrusu demek arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi y eşittir bir doğrusu şuradan geçmeyecek mi? Şöyle y eşittir bir doğrusu. Kaç noktada kesti grafiği? iki, üç noktada kesti bakın. üç tane x değeri de buradan gelecek mi? Bize bakın kaç tane x değerlerinin toplamı demiyor. Sadece kaç tane olduğunu soruyor. üç değer buradan geldi. iki de buradan geldi, beş. Şimdi ilk incelediğimiz fx birdi. Fx eksi bir var bir de. Eksi biri incelersek. Y eşittir eksi bir değil mi o da? Şuradan geçecek bakın. Eksi birden. Şöyle. Eksi bir de grafiği bir noktada kesti mi? E buradan da bir x değeri geldi mi?
Şöyle yazalım. Bir tane x değeri. üç tane buradan. Bir tane buradan dört. iki de buradan altı tane x değeri var. Aslında mutlak değer sorusu çözdük. Öyle değil mi? <coughs> Aynen Erbay. altı. Var mı sıkıntı bu soruda da? O zaman geçiyorum. Son soru arkadaşlar. Mutlak değerin içini sıfır yapan değerler kritik noktalarında birinci de x eşittir iki, ikinci de x eşittir eksi beş. Yine tablo oluşturacak mıyım? Böyle uzatalım. Eksi beşe iki. Şimdi üç verirsem şu kısım için. üç verdiğimde burası pozitif, üç verdiğimde bu da pozitif. Yani aynen çıkacak mı? X eksi iki eksi x eksi beş. X'ler gitti. Eksi yedi geldi burada. Şuradan bir değer alırsam eksi üç alayım mesela. Eksi üç alırsam burası zaten negatif olacak. O zaman bu önce eksi alıp çıkacak bakın. Eksi x artı iki. Şu kısma baktım. Eksi üç alırsam hatta eksi dört bile alsam sonuç her türlü pozitif gelecek mi? Bakın kendisi, kendisi gibi çıkarıyorum. Ne geldi? Eksi iki x şu artıydı. Eksi üç geldi. Tamam mı? Şuradan eksi altı alsam, şuraya eksili bir şey yazsam yine negatif gelecek. Şöyle yazayım onu da. O zaman önüne eksi alıp çıkacak. Buraya eksi altı, eksi yedi gibi bir sayı yazarsam yine önüne eksi alıp çıkacak. Bir de eksi burada var, artı çıkacak. X artı beş. Eksi artı birbirini götürdü. Burası da yedi geldi arkadaşlar. Şimdi grafiği çizersek. Grafiği çizelim. Eksi beş. Bir de iki noktam var. Grafiği çizmem için şurada bir doğrusal fonksiyon çıktı mı? X yerine sıfır verirsem, X yerine sıfır verdim. Şurası gitti. Y'sine geldi. Eksi üç geldi. sıfıra eksi üç. Şurası. Sonra bunu sıfıra eşitlersem bakın. üçü karşıya attım. Ne geliyor oradan da? Şöyle y'sine sıfır diyelim. üçü karşıya attım. X eşittir. Eksi üç bölü iki. Doğru mu yaptık? Bakalım. Nereden geçecek? Bir hatamız var mı arkadaşlar? Şöyle bir bakın siz de.
Eksi iki x eksi üç. Burayı tekrar yazacağım. Şöyle. Şimdi y eşittir eksi iki x eksi üç. X'e sıfır verdiğimizde şurası gitti. Y'si eksi üç geldi. Y'ye sıfır verdiğimizde iki x eşittir eksi üç, x eşittir eksi üç bölü iki. Yani şuradan bir yerden geçecek. Eksi üç bölü iki. Bakın şöyle bir doğru olacak. Tamam mı? Ama hangi aralıkta? Eksi beş ile iki aralığında bakın. Şöyle şunları uzatalım. Eksi beş ile iki aralığında. Peki daha sonra ne olacak? Bak eksi beşten sonra hep cevap yedi. Eksi beşten sonra sabit fonksiyon. ikiden sonra ne olacak? Eksi yedi olacak. Yani şuradaki değer. Şöyle uzatırsam. Şurada eksi yedi gibi bir değer var. Buradan sonra da hep eksi yedi olacak sonuç. Tamam mı? Şurada doğrusal fonksiyon çıktı grafiğimiz. Şurada eksi beşten sonrası ve ikiden sonrası için sabit fonksiyon çıktı. Anlaşılmayan bir kısım var mı burada da? Tamam, on dakika ara verelim. Sonra artan azalan fonksiyona geçeceğiz. A Y T kısmına geçeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.